Ee, geçtiğimiz günlerde vizyona giren Drakula Başlangıç adlı filmde gerçekler bir hayli farklı gösterildi. Gerçek dışı bir senaryoyla izleyici karşısına çıkıldı. Türklere kin ve nefretle yaklaşılan filmde Drakula, cihan hükümdarı Fatih Sultan Mehmet'i öldürüyor. Türk tarihiyle dalga geçilen bu filmi izleyenler salonda yuh sesleriyle inletiyorlar ortalığı. İzliyoruz.
Fatih Sultan Mehmet'i böyle öldürdüler. Şanlı Türk tarihiyle dalga geçtiler. Bu film Türkiye'de vizyona girdi.
I did just save you!
İzleyenler yuh çekti. Tarihte Kazıklı Voyvoda olarak bilinen Transilvanya Prensi Vlad'ın Kont Drakula'ya dönüşmesinin başlangıç hikayesini anlatan film izleyenleri dehşete düşürdü. Sinema salonundan yuh sesleri yükseldi. Sinema salonundan yükselen bu yuh sesleri yeni vizyona giren Drakula Başlangıç filmini protesto içindi. Filmi izleyenler kendini tutamadı. Yuh sesleri havalarda uçuştu. Kazıklı Voyvoda ya da namı diğer Kont Drakula, Vlad'ın vampire dönüşmesinin başlangıç hikayesini anlatan film izleyenleri dehşete düşürdü. İzleyenler dehşete düştü. Bazen dünyanın başka bir kahramana ihtiyacı yoktur. Bazen ihtiyacı olan şey bir canavardır cümlesiyle başlayan filmde Kont Drakula, vahşi, acımasız, kadın ve çocuk katili bir millet olarak gösterilen Türklere karşı savaşıyor. Türkleri vahşi ve acımasız bir millet olarak gösterdiler. Gerçeklerden uzak bir senaryoyla beyaz perdeye taşınan filmde Drakula bir devri kapatıp yeni bir devir açan Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'i öldürüyordu. Fatih Sultan Mehmet'i böyle öldürdüler.
Baştan beri Türkleri barbar gösteren filmde Fatih Sultan Mehmet'in Kont Drakula tarafından öldürüldüğü sahne patlama noktası olmuş, salondakiler tepkilerini gizleyememişti. Bu saçmalığa sessiz kalmadılar. Film senaryosunda dünyaya nam salmış Türk milletinin tarihi hiçe sayılıp yalan yanlış bir hikayeyle izleyici kandırılmaya çalışılıyordu. Bu film hem de Türkiye'de tarihi geçmişiyle övünen şanlı bir milletin topraklarında vizyona girdi. Müslüman mahallesinde salyangoz satıyorlar. Bir devri kapatıp yeni bir devir açan Fatih Sultan Mehmet'in insanları kazığa oturtan, vahşi, gözü dönmüş, kan emici bir vampir olan Drakula tarafından öldürülmüş olarak gösterilmesi Türklere yapılan bir hakaretti. Tarihi hiçbir şekilde değiştiremezsiniz. altı yüz yıl boyunca dünyaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinin ayaklar altına alındığı film kin ve nefret kokuyordu. Türklere kin ve nefretle yaklaştılar. on beşinci yüzyılda yaşayan ve aslen Roman asıllı olan Vlad, Osmanlı Sarayı'nda yetişmiş, Fatih Sultan Mehmet döneminde o zaman Eflak olan bugünkü adıyla Transilvanya'ya Voyvoda yani vali olarak atanmıştı. Vali olarak atandı, Osmanlı'ya baş kaldırdı. Zamanla Osmanlı İmparatorluğu'na baş kaldıran, vergisini göndermeyen, topraklarını ve ailesini koruma bahanesiyle Türklere karşı savaş açan Vlad bir seri katile dönüşmüştü. Ve en favori öldürme şekli insanları kazığa geçirmekti. İnsanları kazığa geçirdi, Kazıklı Voyvoda olarak nam saldı. Gücünün Osmanlı İmparatorluğu'na ve Fatih Sultan Mehmet'e yetmeyeceğini anlayan Drakula ya da namı diğer Kazıklı Voyvoda bir vampirin kanını içerek onun güçlerine sahip olmuştu. Osmanlı İmparatorluğu'na karşı olağanüstü güce ihtiyacı vardı. Bir vampirin gücüne sahip olan Drakula tarihte Fatih Sultan Mehmet'e suikast düzenlemiş ama başarılı olamamıştı.
Ancak film bunun aksine Fatih Sultan Mehmet'in Drakula tarafından öldürüldüğünü gösteriyordu. Tarihi saptırdılar, Fatih'i Drakula'ya öldürttüler. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O ordu ne güzel ordudur. Hadisiyle müjdelediği Fatih Sultan Mehmet'in Drakula'ya öldürtüldüğü sahne bu kadarına da pes dedirtti. Peygamber Efendimiz hadisinde müjdelemişti. İşte o sahneler bardağı taşıran son damla olmuş, salondaki izleyiciler isyan etmişti.